Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, üstadımız şöyle der. Bana öyle bir Halık ve Rab lazım ki en küçük hatıratı kalbimi ve en hafi niyazımı işitecek ve en küçük ihtiyacatı ruhumu yerine getirdiği gibi bana saadet-i ebediyeyi vermek için bu dünyayı ahirete tebdil edecek, bu koca dünyanın kapısını kapayacak, yerine ahireti kuracak. Hem bir sineği halk ettiği gibi semavatı dahi icat edecek, hem güneşi semanın yüzüne bir göz olarak çaktığı gibi bir zerreyi de göz bebeği içerisine yerleştirecek bir kudrete malik olsun. Yoksa sineği halk edemeyen hakikatı kalbime müdahale edemez, niyaz ruhumu işitemez, semavatı halk edemeyen saadet-i ebediyeyi bana veremez. Öyleyse benim Rabbim odur ki cevvi semayı bir saatte bulutlarla doldurup boşalttığı gibi saadet-i ebediyeyi benim için halk eder, cenneti icat eder, kapısını açar, haydi içeri buyurun der. Evet, Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin dizgini elinde, her şeyin hazinesi yanındadır. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Yalnız biri iste, çünkü başkaları istenmeye değmiyor. Yalnız biri çağır, çünkü başkaları imdada gelmiyor. Yalnız biri talep et, çünkü başkaları layık değiller. Yalnız biri gör, çünkü başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesi arkasında saklanıyorlar. Yalnız biri bil, çünkü ona ait olmayan bilmekler faydasızdır. Yalnız biri söyle, çünkü ona ait olmayan söylemler boş, malayani sözlerdir. Naam sadakta ey cami, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel ma'bud. Evet, doğru söyledin ey cami. Hakiki matlub, hakiki maksud, hakiki mahbub, hakiki ma'bud yalnız odur. Cenab-ı Hak ona hakiki manada kul olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.